Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu akşam yine sizlerle birlikte gösterişli, çok zor olmayan, herkesin yapabileceği kolaylıkta olan bir çeyizlik yelek örneği hazırlayacağım. Tabii ki bu modeli istediğiniz her alanda değerlendirebilirsiniz. Ama böyle çeyizlik yeleklerde de uygulanabilecek hoş bir örnek. Bunu ister bir tüysüz yünle, benim elimde olduğu gibi, isterseniz daha ince tüylü angora yünlerle de çalışabilirsiniz. İkisiyle de düşüşü gerçekten çok güzel oluyor. Örneğimizin ilmek sayısı on iki ve on ikinin katlarından oluşuyor. Artı sonuna bir tane ilmek ekliyoruz. Desenimize ait olacak bir ilmek ve daha sonra kenar ilmekleri atarak bu şekilde sayımızı oluşturuyoruz. İki desen bağlantılı olduğu için ben de sizlere iki desen çalışması yapacağım. Toplam yirmi yedi tane ilmek atıyorum şişime. Mutlaka altına bir lastik çalışması yapın arkadaşlar. Daha sonra örneğimizi sizlerle birlikte ön yüzdeki birinci kurulum sırasından kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlk dört tane ilmeğimizi ters örgü olarak örüyoruz. Şu şekilde dört tane ters ilmeğimiz var. İpimi arkaya alıp sıradaki beş tane ilmeği örmeden sağ şişime alıp ipi öne bırakıyorum. Bu beş tane düz ilmeği tekrar örmeden sol şişimizi alıp önden birinci tur ipimizle bağlıyoruz. Şimdi bunu üç defa yapacağız. Yine örmeden bu beş adet ilmeği sağ şişime aldım. İpimi bıraktım öne. Tekrar sol şişime koyuyorum. İkinci tur bağlamamızı da yaptık. Tekrar arkaya attım. Bakın şöyle görünsün diye üst üste koyacağım. Yine önce sağ şiş ve tekrar sol şişe aldım ilmeklerimi. Üçüncü turumu da attım ve ipim bu şekildeyken buradaki bu beş adet düz ilmeğim, ilmeğimizi düz olarak çalışıyoruz. İpinizin kalınlığına göre dilerseniz dört turda atabilirsiniz. Ee, daha ince ise daha kalınsa iki turla da bağlamasını tamamlayabilirsiniz. Bu sizin zevkinize, göz zevkinize kalmış. Ve, e, bağladıktan sonra yine üç tane ters örüyorum ve böyle saydığım zaman toplam on iki tane ilmeğimizin açılımı bu şekilde tamamlanıyor. Yine aynı teknikle ikinci desene başlayacağız. Bakın burada üç tane tersimiz vardı. iki bağlama örneği arasında toplam yedi tane ters ilmeğiniz olacak. üç tanesi birinci desenden, dört tanesi de ikinci desenin başından olacak şekilde. Yine beş tane ilmeği örmeden aldım sağ şişime.
Tekrar sol şişime geçiriyorum ilmekleri ve birinci turumu attım. İpimi arkaya aldım. Yine yer değiştirmeleri yapacağım. Önce beşini birden sağa, sonra tekrar sola ve ikinci turumuzu da attık. Tekrar ipi arkaya aldım. Yine önce beş ilmeği sağ tarafa, sonra tekrar örmeden sol tarafa alıyoruz. Üçüncü turu ön yüzden atıp bu şekilde iken beş tane ilmeğimizi yine düz olarak çalışıyoruz arkadaşlar. Bu beş düzden sonra örneğimizde üç tane ilmeğimiz kalıyor. Ters olarak bunları örüyoruz. Artı bir dediğimiz noktada başlangıçta ve sonda dörder tane ilmeğimiz ters olacak. İki desen arası da yedişer tane ters ilmeğiniz olacak şekilde ayarlıyoruz ve en son kenar ilmeğimizi örüp sıramızı bitiriyoruz. Tersine döndüğümüzde ilmekleri nasıl görüyorsam o şekilde çalışacağım. bir, iki, üç, dört ilmek düz, bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters, tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz, beş ilmek ters ve yine dört ilmek düz. Tersinde hep bu teknikle uygulanacak. Düzleri düz görüyorsak öreceğiz. Tersleri de ters olarak görüyorsak o şekilde çalışacağız. Ön yüze geldik. Örneğin üçüncü kurulum sırasına. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Toplam üç tane ters ilmeğimi örüyorum. Kalan bir ters ile ilk düz ilmeğimi alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum ve yanına bir tane düz örüyorum. Dolayarak bir ilmek arttırdım. Ortada bir düz ördüm. Tekrar doladım. Yine buraya bir düz ördüm ve buradaki bir düzümle de bir tersimin yönlerini çevirip sola doğru kestim. Şimdi iki örnek arasında yedi tane ters ilmeğimiz vardı. Bu sırada toplam beş tane ters ilmeğimiz olacak. Kalan bir ters ile ilk düz ilmeğini sağ tarafa doğru kesip yanına bir düz örüyoruz. Kesim ilmeklerinin ve yanında mutlaka bir tane düz ile ilerliyor. Bir artırdım, bir düz ördüm. İkinci artırmamı yaptıktan sonra da buraya önce bir düz örüyoruz. Sonraki bir düzde de ters ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz.
Başlangıçta ve sonda üçer tane ilmeğimiz kaldı ters olarak. Kenar ilmeğimizi de örerek üçüncü sıramızı bitirdik. Dördüncü sıra örneğimin tersi şöyle kısaca yine gösterelim. Ne görüyorsak onu öreceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç düz. Devamında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ters ve beş tane düz ilmeğimiz. Düzleri düz, tersleri ters olarak bundan sonraki sıraları bu teknikle uygulayıp tamamlayacağız ve sadece ön yüz kurulumla devam edeceğiz. Geldik örneğin beşinci sırasına. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada iki adet ters ilmek örüyorum. Çünkü kalan bir ters ile ilk düzümüzü kesmeye başlayacağız. Alttan batıp sağ tarafa doğru kestim. Kesilen ilmeğin yanında mutlaka bir tane düz ilmek olacak. Artırdım. Ortada oluşan üç tane düzümü ördüm. Tekrar artırdım. Burada da bir düz örüp bir düz ile bir tersin yönlerini çevirdim. Arkadan alıp sola doğru düz örgü şeklinde kestim. üç tane ters örüyorum iki desen arasına. Kalan bir tersle bir düzümü sağ tarafa doğru kestim. Yanına bir düz ördüm. Bir artırdım. Ortada üç tane ilmeğim oldu. Onları ördüm. Tekrar arttırdım. Yine bir düz ördüm ve buradaki bir düz ile bir tersimin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Devamında iki tane tersim ve kenar ilmeğimi de örerek beşinci sıramı bitiriyorum. Tersinde dediğim gibi düzleri düz, tersleri ters olarak çalışıyoruz. Ön yüz örneğin yedinci sırasına geliyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra bir tane ters ördüm ve yine bir tersle bir düzümü alttan batarak sağ tarafa doğru kesip başlıyorum. Kesim ilmeğinin yanına bir tane düz örüyoruz. Şimdi aynı noktaya yine bir artırma yapıyorum. Ve artırdıktan sonra ortada oluşan beş tane ilmeğimiz var. Eğer beş ilmeğe geldiyse burada bir kesim daha yapacağız. Bunun için iki düz ilmeğimi yine alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Ortaya bir düz ördüm. İkinci artırmamı yaptım. Şimdi sol kesimleri yapacağız. İki düz ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestik. Kestikten sonra ilmeğimi artırdım. Önce bir düz örüyorum. Bir düzle bir tersin yönlerini çevirip sola doğru ikinci kesimimi yapıyorum. Ve artık iki desen arasında bir tane ters ilmeğim kaldı. Onu ördüm. İkinci örneğe başlıyorum.
İki ilmeği alttan battım, sağ tarafa doğru kestim. Bir tane düz ördüm. İlmeğimi arttırdım, birinci arttırmam ve iki ilmeği, iki düz ilmeği alttan batıp yine sağ tarafa doğru kestim. İkinci artırmamı yaptım ve tam ortaya bir düz örüyorum. Şimdi buradan sonra sol kesimler başlıyor. Önce arttırdım. İki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestim. Yine arttırıyorum. Burada da iki ilmeğim var. Birincisini düz ördüm. İkincisini de ters ilmekle birlikte sola doğru kestim. Ve kalan bir tersimi örüp ön yüzdeki örneğimin yedinci sırasını tamamladım. Tersinde yine ilmekler nasıl görüyorsak o şekilde çalışacağız ve bu şekilde ön yüze örneğin dokuzuncu sırasına geliyoruz. Bu dokuzuncu sırası bizim örneğimizin tekrarı ama ikinci bölümü olarak devam ediyor. Kenar ilmeğimizden sonra ilk üç tane ilmeğimiz bizim yarım desenimiz olacak. O yüzden üçünü bu şekilde iple birlikte üç defa sarıyoruz arkadaşlar. Birinci bölümde yaptığımız gibi üç tam tur atıyoruz. üç tane ilmeğimiz var. Burası yarım desenimiz. Ve ip üçüncü turdan sonra üçünü de düz olarak çalışıyoruz. Şimdi arada yedi tane ters ilmeğimiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. üç tane ilmeği bağladık ve yedi tane ters ilmek ördük arkadaşlar. Şimdi tam orta noktaya geldiğimizde burası bizim tam desenimiz olacak buradan sonra. Yine iki, üç, dört, beş tane ilmeği örmeden önce sağ şişimi aldım. Arkadan ipimi öne doğru bırakıp tekrar ilmekleri sol şişe alıyorum. Önden de aldığım iple birinci turumu attım. Yine önce beş tane ilmeğimizi sağ şişimize alıyoruz. İpimiz arka tarafta. Öne bıraktım ve sol şiş. İkinci turumuzu da attık. Tekrar arkaya aldım. Yine önce bir sağ ve tekrar sol. En son sol şişe aldıktan sonra üçüncü turumuzu attık. Şöyle bakın. Buradan sonra yine bu beş tane ilmeğimizi düz olarak çalışıyoruz.
Devam ediyoruz. Yine bu beş adet düzden sonra aramız, aralarda yedi tane ters ilmeğimiz olacak. Şimdi biz iki desen çalışıyoruz. Daha acemi arkadaşlarım için söylüyorum. Bu yedi tersten sonra yine beş düz, yedi tersten sonra yine beş düz ilerliyor. Fakat en başta ve en sonda üç, üçlü ilmeklerimiz olacak. Bunlar yarım desen şeklinde ilerleyecek. Yine beş ilmekte yaptığımız gibi üç defa burayı da saracağız. İkinciye attım. Şimdi en son üçüncü turumu da attım ve bu üç adet ilmeği de düz olarak çalışıyoruz. Devamında kenar ilmeğimi de örüp örneğimin ön yüzdeki dokuzuncu sırasını tamamlıyorum. Tersi yine düzleri düz, tersleri ters olarak çalışacağız ve on birinci sırayla devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç tane düz ilmeğim var. Bunun birincisini düz olarak örüyorum. Artırmamı yaptıktan sonra iki düzüm kalıyor. Yine bunu ördüm. Buradaki düzümle arkadaki tersin yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane ters ördüm. Devamında bir tersle bir düzümü alttan batıp sağ tarafa doğru kestim ve bir düz ördüm. İlmeğimi artırdım. Bakın burası orta noktası. Bir düz ördüm. Tekrar ikinci artırmam. Bir düz ördüm ve iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestim. beş adet ters ilmek örüyorum. Başlangıç yarım desenim sadece sol kesimle başlıyor. Bitiş yarım desenim de sağ kesimle bitecek. iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kestim. Yanına bir düz ördüm. Bir ilmek arttırdım ve bir düz örüyorum. Devamında kenar ilmeğimiz. Tersini yine ilmekleri gördüğüm gibi çalışıp ön yüze örneğin on üçüncü sırasına geliyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra bir artırma ile birlikte iki tane düzüm oldu. Yine artırmamı yaptım. Buraya da bir düz ördüm ve bir düzde bir tersimin yönlerini çevirip sola doğru kestim. bir, iki, üç ters. Devamında yine bir tersle bir düzümü alttan batıp sağ tarafa doğru kestim. Bir düz ördüm. Aynı noktaya önce artırdım ve ortada oluşan üç tane düzümü ördüm. Yine artırdım, bir düz ördüm ve iki adet ilmeğin yönlerini çevirip bir tersle bir düzümün sola doğru kesiyorum.
Yine terslerimiz burada azalıyor. üç tane ters örüyoruz bu sırada. Bir tersle bir düzümü ikisini birlikte sağ tarafa doğru kesip arkasına bir düz örüyorum. İlmeğimi artırdım ve iki adet düzümü örüp kenar ilmeğimi örüyorum. Böylelikle sıramızı tamamlıyoruz. Geldik ön yüze, örneğin on beşinci kurulum sıramıza. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada bir tane düz örüyorum. Çünkü iki düzüm oluştu. Yine kesim yapacağız. Önce bir artırdım. İki ilmeğin, iki düz ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestim. Tekrar artırdım. Bir düz örüp yine bir düzle bir tersimin yönlerini çevirip sola doğru kestim. Yarım desenimi böyle tamamlamış oldum. Bir tane ters örüp tam desene geliyorum. Önce iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kesip yanına bir düz örüyorum. İlmeğimi artırdım. Burada da bakın beş adet ilmeğimiz oldu. beş tane düzümüz var. Yine ikisini birlikte sağ tarafa doğru kesip yine bir artırma ve ortaya bir düz. Tekrar bir artırma, iki ilmeğin yönlerini çevirdim. Sola doğru kestim. İlmeğimi artırdım. Bir düz ördüm. İki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestim ve tam desenimi böylelikle tamamladım. Bir ters örüyorum ve son yarım desenim yine önce iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Yanına bir düz ördüm. İlmeğimi artırdım. Burada yeniden iki düzü alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Yine artırdım. Bir düz ördüm ve kenar ilmeğimiz. Ön yüzdeki örneğimin on beşinci sırası arkadaşlar, bu son sıramız oluyor. Tersine döndüğümüzde on altıncı sıramızda yine ilmekleri düzlerini düz, terslerini ters olarak çalışıp tamamlıyoruz. Buradan sonra modelimiz tamamen bitmiş oluyor ve ön yüzdeki örneğin birinci kurulum sırasına geri dönüş yapıyoruz. Dilerseniz bir deseni birlikte çalışalım. Kenar ilmeğimizden sonra bir, iki, üç, dört ilmek ters ördük ve bakın sıradaki beş tane ilmeğimiz iki düz, bir ters, iki düz şeklinde olması gerekiyor. Bunların beşini birden örmeden sağ şişime aldım. Tekrar ipi arkadan öne bırakıp örmeden sol şişime alıp birinci turumu attım. Yine aynı şekilde önce sağ, sonra sol taraf ve ön yüzden ipimizi doluyoruz. İkinci tur ipimiz oldu. Yine önce sağ, devamında bir sol daha yapıyoruz. Ve sola aldıktan sonra üçüncü turda beş adet ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Her düzlü bağlama ilmeklerin arasında yedişer tane ters ilmeğiniz olması gerekiyor. üç, dört, beş, altı ve yedi. Devamında yine buradaki beş ilmeği bağlayıp aynı örneğin birinci kurulum sırasını sizlerle birlikte tekrar etmiş oluyoruz arkadaşlar. Ben örneği angora yünle uyguladım. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. iki buçuk numara şiş kullandım. Elim çok sıkı değil. O yüzden, e, oturduğuna, yani güzel düştüğünü düşünüyorum. Kafes lastiğini kullandık lastik olarak. Sizler de dilerseniz bu şekilde çalışabilirsiniz. Lastiğin de yapımı kanalımızda yine var. Dileyen arkadaşlarım yorumda belirtirse kendilerine link olarak da paylaşabilirim. Ee, ben tüysüz yünle de bu örneği çok beğendim gerçekten. Ee, çok kalın şişin bunda çok, e, güzel duracağını düşünmüyorum ama elden ele de fark edecektir. Mutlaka böyle küçük bir parçada öreceğiniz iple birkaç şiş denemesi yapıp ona göre şişinizi tercih edin. Dediğim gibi Angora'da iki buçuk, belki bir tık, e, kalın olan ipimle de üç numara oturaklı bir şekilde çıkartacağını düşünüyorum. Umarım sizler de beğenir ve çalışırsınız diyorum arkadaşlar. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.